Her şey bitmiş. Sıra bitmiş. Hadi Allah rast getirsin. Kolay gelsin. Bugün de Barbaros Mahallesi'ndeyiz. Oymak Caddesi'ndeki asfaltlama çalışmaları, Kocasinan'ımızın her bir mahallesindeki altyapı çalışmaları, asfalt yenileme çalışmaları veyahut da yeni yol açılacak, yeni asfaltlanacak yerlerdeki çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Kocasinan'ımızın her bir köşesini, gerek şehir merkezindeki gerek kırsal mahallelerimizdeki her bir köşesini yenilemek, güzelleştirmek üzere yapmış olduğumuz çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Hemşehrilerimiz inşallah sağlık içerisinde, huzur içerisinde buraları kullanmak nasip olsun. Gerek fen işleri ekiplerimiz, gerek diğer birimlerimiz her bir köşesinde şehrimizin ihtiyaçlarını birer birer karşılayarak vatandaşlarımızın daha konforlu bir şekilde, daha huzurlu bir şekilde yaşamaları için gerekli çalışmalarını yürütüyoruz. Allah nasip ederse inşallah bütün mahallelerimizin eksiklerini giderinceye kadar yoğun bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz.